Bir dans mı icat ettin?
<laughs> Sanırım öyle bir şey.
Sen de tam bilmiyorsun. Çok ümit veren bir konuşma olmadı ama. Güzel bir şey mi?
Ben şöyle ifade edeyim. Ben yaptığım işi severek yapıyorum.
Nerede yapıyorsun bu dansı?
Ben Mersin'de aslında halk arasında bir nevi orada şöhreti bulmuş bir insanım Mersin'de.
Öyle mi?
Evet, evet.
Ha.
Bu şöhreti, bu aslında burada kendimi övmek açısından demiyorum, sempatik olduğumu düşünüyorum. Ve aslında dünya starıyım diyorum. Starım. Yani ben star olduğumu star olduğumu iddia etmiyorum. Starım diyorum.
Peki, yani çok tabii beklentimiz yükseldi. Heyecanlıyız. Sahneyi sana bırakıyoruz.
Ne gelecek acaba? Acayip merak ediyorum ya.
Ben şu an deliriyorum. Meraktan ölüyorum yani.